Onur Akın kimdir? Onur Akın 6 Mart 1967'de Bitlis'in Ahlat ilçesinde doğdu. Öğretmen bir baba ve ev hanımı bir annenin 6. ve son çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası tayin nedeniyle İstanbul'un Beykoz ilçesine taşındı ve Akın burada büyüdü. İlkokulu Paşabahçe İlköğretim Okulu'nda, ortaokulu Paşabahçe Ortaokulu'nda ve liseyi Paşabahçe Ferit İnal Lisesi'nde tamamladı. Daha sonra İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik ve Halkla İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Müziğe olan ilgisi ailesi sayesinde başladı. İlk enstrümanı mandolin olup daha sonra bağlama çalmayı öğrendi. Lise yıllarında müzik öğretmeni Zihni Bey'in desteğiyle Batı müziğiyle tanıştı ve bu deneyimler müzik tarzının temelini oluşturdu. 1987'de üniversite öğrencisiyken Grup Baran'ı kurdu ve 1989'da Yediveren adlı ilk albümlerini yayımladı. 1991'de Kuytuda Başak albümünü çıkardıktan sonra grup dağıldı ve Akın solo kariyerine yöneldi. Nazım Hikmet'in "Seviyorum Seni" ve Vedat Türkali'nin "Bekle Bizi İstanbul" şiirlerini besteleyerek geniş kitlelere ulaştı. Başlangıçta toplumsal temalı şarkılar söyleyen Akın zamanla aşk şarkılarına yöneldi. Kendi şiirlerinin yanı sıra çeşitli şairlerin eserlerini de besteledi. Onur Akın kariyeri boyunca yurt içi ve yurt dışında birçok konser verdi ve Eylül Müzik adlı kendi müzik şirketini kurdu. Sanatçı müzik kariyerinin yanı sıra şiir ve beste çalışmalarıyla da tanınmaktadır. Peki sizin en çok sevdiğiniz Onur Akın eseri hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.